Ve Ali Pilli o zaman bize demişti ki altı ay sonra otomasyona geçiyoruz. Ama bu zaten Ali Pilli'nin yalanı değil. Bu ülkenin yalanıdır. Ben on bir yıldır bu yalanı dinlerim. Ve hala daha şu an bile biz ilaçta otomasyona, e-reçeteye geçemiyoruz.
Geçemiyor.
Yani ben oturduğum yerde kliniğimde e-reçetemi yazacağım. Hasta gidecek, alacak. Sosyal sigortada da ilacı otomasyonda görecek. Türkiye bunu seksen milyonda yaptı. Biz Ankara'nın bir ilçesi değilik ama yapamıyoruz.
Ya yapamıyor.
Yapamıyoruz. Yaptırtmıyoruz. Bir ülke düşünün ki bin dokuz yüz seksen dört yılından beri genel sağlık sigortasını konuşuyoruz.
Ya soracak sorularım vardı.
Ha bugün çağırın buraya bir tane siyasetçi, ilgili siyasetçi. Genel sağlık sigortasına nereye gidiyoruz deyin. Önümüzdeki yıl geçeceğiz derler. En büyük yalan.
Hep aynısını söylerler ama ha.
Niye? Çünkü önümüzdeki yıl bakanlığı gören bir siyasi ülkemizde yok.
Yok, yok.
Benim on bir yılım on ikinci Sağlık Bakanım.
Bravo.
Yalan söylemek bedava.
Ha, Sağlık Bakanı gemi görevden alacaklar dedikodu yayarlar mesela.
Bilmiyorum. Ha, e zaten nasıl oluyor bizde biliyor musunuz? Bir makama oturuyorsunuz. üç ay ülkeye Amerika'dan ithal edildiğiniz için gidiyorsunuz, doktorlarla tanışıyorsunuz. Halbuki onlar elli yıllık meslektaşlarınız. Hastanenin kapısı nerede diye araştırıyorsunuz. elli defa girdiğiniz hastane. üç dört ay bitiyor. Bitiyor şov kısmı. bir iki ay misafir kabul ediyorsunuz makamda. Ondan sonraki zaten o bir yılın dolmasına kalan sürede de alınacaksınız dedikoduları çıktığı için hadi be madem beni alıyorsun ben de bu yolda böyle de bu yol yani bizim ülke bu.
Ben de çalışmam.